Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Luna Park'a girdik. Evet, oyunda şeyleri geliştireceğiz, dinozorlarımızı. Hadi neyse başlayalım. Evet, görevimiz. Her yerde seni aradım. 15 taş kırman gerekiyor. Bu önemli. Bana evet. Önce şu yumurtamıza bakalım. Küçük. Aye. Gel sizi birleştirelim. Sen çıksın ya şimdi. İkinizi de birleştirelim. Ben bunu niye yapıyorum? Hı? Güçlensinler. Yehu. Yes. Hep paraları toplayalım. <laughs> Hepsi gidecek valla. Hepsini toplamam gerek. Uf uf, paraya bakın paraya. Oğlum bir para bırakmayı bırakın. Sosisliler 100 lira. Şuradan bir 300 lira. Oha. O kadar satıyor muydum ya? Şimdi para düşürse önemli değil vallahi. Hiçbirini almayacağım. Evet, bu arada hastayım, sesim kötü gelebilir. Öksürürsem eğer özür dilerim. Pardon. Evet, şunları alalım. Paracıklar paracıklar. Paralı almayacağım. Evet. Önce fight. Yap. Fight. Evet. Ama onlar uymuyor ki. Onu alırsam. Bir de canlara bakacağız ama. O zaman bunu değiştir. Aa yok hayır. Wow. Bunu yapacağım. Kaçmış? 42.90. Yani ben canlara, yani savaş şeylerinde canlara bakıyorum arkadaşlar. Can daha önemli. Evet. Oo. Hiçbir şey yapamadı. <laughs> Benim ta elimin ayarını. Hay. Üf. Ne yapacağım ben böyle? Ne giderse ben geberirim valla. Ay. Ben şimdi bunu durduramıyorum ki. Ne yapacağız? Yenebilecek miyim? Oğlum dişlerini gıcırdatma.
Evet. Öl lan. 90. İyidir. Öldüm. Tamam, oldu. Çünkü biz 154. <laughs> Uncle Losaur. Ya! Bana ne ya? Sayılmaz. Hile. Hile yaptılar. Eğer siz de benimle savaşmak istiyorsanız açıksa eğer şu arenaya gelip savaşabilirsiniz. İsmim şey işte bakarsınız. İsmimi şimdi unuttum da. Benimle savaşacaksınız. Kime tesadüfen? Kime tesadüf gelecek acaba? Evet. Ne yapacağım? Ev. Oğlum ne yapacağım ben lan? Şunu alayım. Şöyle şu kırklık. Adım Brawl Stars. Yo artık demek. Ne biliyorum ben şöyle. Ferro ne biliyorum. Yenmem yok mu seni? Yenmem mi ben seni şimdi? Yenerim var ya. Kapatırım. Ha, bunu zaten anında öldürdüm ki ben. Öldürdüm ki ben bunu. Evet arkadaşlar 33'ten 30 28 çıkarttım. Bir. Ben şurada iş yapıyorum. Hadi bye bye. TG. Parmağım acıyor. Oh. Evet. Şunun şeyini yapalım. Şöyle Galimimius. Şu kısmı çok merak ediyorum.
26. kademedeyiz ya. Hangi dinozor türü oluştur T-Rex 3 seviyesi? Kolay. Lan T-Rex nerede? Bakın T-Rex kıskanmış. <laughs> Evet. Aa, T-Rex kafası. Lazım mıydı? Lazımdıysa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben yorumlara bakıyorum. Gerçi yorumlara bakıyorum. Ama hiç kimse yorum atmıyor nedense. Ben o kadar sizin için uğraşıyorum burada arkular. Ben uğraşıyorum sizin için burada. Allah Allah. Hani çok cringe oldu. Pardon. Kusura bakma. Ah. Journey. <clears throat> Ben şunları da düşünsenize şurada çıkıyormuş. Ne bileyim ama. Aga aga. Oğlum bu niye böyle çizgiler? Evet, bir el daha atıyoruz. S. Ha. Oğlum bu niye benimle geliyor? Ben de alayım. Sen ne gerek var? Çıkmayacak zaten. Kullanayım bari. Aa, bu bunun muydu? Bu acıktım ya. Ne? <laughs> Hayır. Neyse bir şey olmaz. Evet. Abone olun yazacaktım da sığmaz. O kadar büyük parmağım var ki sığdıramıyorum. Ha, sığdıramadım lan değil ki. Bu zaten çok büyük algı. Büyük algıladığı için. Ay, ben çıkmayacak, kırılacak. Yeah. Ildıklarınız kızı özeti. Evet, o zaman abuş değilse like atın. Evet, bu arada 10 like istiyorum. Sadece 10 like. 10 like ulaştığımızda beni çok mutlu edersiniz. Bir like bile benim için çok mutlu eder beni. Bir like istiyorum sadece, bakın bir. Herkesten bir like istiyorum. Yani.
Bir like'ı da fazla görmeyin arkadaşlar. Üzüldüm ha. Şurada çıktı. İsmim. Dur. M I A Mia. Mia. <laughs> Üç harfli. Üç harfli deyince burada o kötü şey aklınıza gelmiyor. İsmim üç harfli. Hani güzel bir ismim var. Kuduru. Şaka şaka. Bodos. <laughs> Arkadaşlar bizim sınıftakilerin çok gıcık ya. Onları özet geçmek istemiyorum. <laughs> Hesabı da var birkaçının. Birkaçının hesabı var. Sınıfımızdakilerin. Ama çok cringe'ler. Cringe. <laughs> Cringe. Çok cringe'ler. Son bir tiyoni kalmış. You knew yummy. <laughs> You knew. Hay senin T-Rex'ine. Up. 15 mi? Oha. Yuh. Hani bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hani kaldığımız yerden devam edeceğim. Neyse. Hepinize bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.